Beyler merhaba. CS2 bu gece 3'te çıktı. Ben de bu videoyu sabah saat 6'da çekiyorum. Çünkü herkes bu soruyu soruyor. Hemen videoya geçiyorum ve FPS ayarlarımı gösteriyorum. Nasıl iyi FPS alıyorum CS2'de. Hemen ayarlara geldik. Ayarlarda yeni şeyler gelmiş. Onları da göstereceğim. Ben burada oyuncu konsantrasyonunu arttırır devre dışı bıraktım. Dikey işleme devre dışında. Mevcut görüntü değerleri ön ayar özele aldım. Buradan keskinliği yumuşatma modunu yoka çevirdim. Evrensel gök kalitesi düşük, model doku detayı düşük, shader detayı düşük, parçacık detayı düşük, çevre emilimi düşük. Bunu yeni görüyorum. Yüksek dinamik aralık performansı aldım. Normalde burada kalitelideydi ve bu yeni gelen iki özelliklerden bir tanesi. Diğeri de burada yine tavsiye edilen, bak burada tavsiye edilen gibi bir yıldız işareti var. Fidelity FX Super Resolution ne olduğunu bilmiyorum ama ben bunu şu anda devre dışında en yüksek kalitede oynuyorum. Performans aldığın zaman biraz ekran kalitesi değişebiliyor. İsterseniz öyle de oynayabilirsiniz FPS'inizi arttırabilmek adına. Fayda sağlayabilir. Burada Nvidia Reflex düşük gecikmeyi de etkinleştirildi ve yükseltildiği yaptım. Buradan da FPS kazanabiliyorsunuz. Özellikle maçlarda, maç arattığınız zaman. Şimdi buradan görüntü ayarlarına geliyorum. Görüntü ayarlarımı 1280'e 768 yaptım. Arkadaşlarım 1024'e 768 de oynuyor. Ya da dur bakalım 1024'e 768 doğru söylemişiz. Bu şekilde de oynuyorlar. Daha düşün alırlar mı bilmiyorum ama 640 480 de olmaz yani. 1024'e 768'de kullanabilirsiniz. Ben 1280'e 960 kullanıyorum. Belki kullanmak isteyen 16'ya 9'da buradan 1920'ye 1080'de kullanabilir ama FPS'inizi arttırabilmek için bunu da yapmanız önemli. Yenileme hızınızı buradan 144 Hz'e alıyorsunuz. Tabii eğer ekranınız başka bir Hz'e eğer yenileme hızı işte 165'tir veya işte 240'tır, 320'dir neyse ona göre alabilirsiniz. Değişiklikleri uygula diyorsunuz. Bazen değişiklikleri uygulamanıza da gerek kalmayabiliyor. Bilginiz olsun. Direkt yani buradan ana menüye döndüğünüz takdirde zaten onaylanabiliyor FPS ile alakalı ayarlarınızda. Bir bakayım tekrardan. Ayarlarımızda sıkıntı var mı? Görüntülere bakıyorum. Geliştirmiş görüntü ayarlarına baktım. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi konsol tuşu farklı bir tuştaydı beyler. Hemen konsol tuşunu nasıl yapacağımızı görelim. Burada konsol aç düğmesi var. Burada farklı bir şey işaret vardı. Zannediyorum virgül işareti olabilir. Ben hemen onu normal konsol tuşu var ya sol altta Escape'in yani ESC'nin altındaki E tuşunu aldım. Onu aldıktan sonra da onayladım. Bir de yine farklı bir şey daha söyleyelim. Mikrofon yani arkadaşlarınızla konuştuğunuz K tuşundaki mikrofon yer değiştirmiş. Zannediyorum Z tuşunu almışlar ama emin değilim. Onu da değiştirdim mesela burada. Orada hangisini yapıyorduk ona bakalım. İletişim seçeneklerini alalım abi buradan. Mikrofonu kullan tuşu. Ya hiçbir şey atanmamış olabilir ya da farklı bir şey de olabilir. Bunu K'ya aldım abi. Bak telsiz mesajı bu Z'de. Bu telsiz mesajı normal hani sesli komutunu verme CS'nin. Buradan da kendiniz mikrofonla da konuşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi buradan konsolu açtık. FPS'inizi göremiyorsunuz oyunda. Ne yaptınız? FPS yazdıktan sonra bakın burada CL alt show FPS seçeneği var. Buradan bu normalde 0 zannediyorum.
Bunu 0 yaptığınız zaman göremiyorsunuz FPS'inizi. 1 yaptığınız takdirde tekrardan FPS'inizi görebiliyorsunuz. Bakın burada menüde FPS 100 ile 200 arasında gidip geliyor veya 100 ile 150 arasında gidip geliyor. Buradan FPS'inizi görmenizi sağlayacak. Sonra oyuna giriyorsunuz ve FPS ayarlarınız iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Eğer görüntü kaliteniz ve FPS kaliteniz hala iyi değilse FPS'inizi daha da düşük yapabilirsiniz. Mesela ben burada en yüksek kalitede oynuyorum bunu. Bunu performansa çekebilirsiniz. Burada Nvidia Reflex düşük gecikme her ekran kartında olmayabilir. Buna dikkat edin. Burada başka söyleyeceğim bir şey yok. Sonra gelelim bilgisayarımızın güç modu ayarlarına. Bunu göstereceğim sizlere. Ne yapıyoruz? Güç moduna nasıl gireceğiz bilgisayarımızda? Özellikle laptoplarda veya masaüstülerde işlemcimiz tam hızıyla çalışmıyor olabilir. Buradan Windows tuşuna basıyoruz. Güç modu yazdığımız takdirde cihazın güç modu ayarlarına girme yerleri geliyor. Hemen bakalım nerede? Mesela güç planını seçin butonu geldi. Evet, buna girdik. Buradan normal nihai performans. Bak mesela benim şu anda nihai performansta. Ben buradan plan ayarlarını değiştirebiliyorum. Gelişmiş. Şu an mevcut olan performans o seçenekte olduğu için ben buradan bunun ayarlarını değiştireyim ki şu an mevcut olan ayarları değiştirebilirim. Buradan gelişmiş güç ayarlarını değiştir diyoruz. Buradan işlemci güç yönetimine geldik. En yüksek işlemci durumuna geliyoruz. Bakın masa üstünde ben bunu %100 yapıyorum. En yüksek işlemci durumunu. Bazen laptopta çok fazla %100'de bıraktığınız zaman laptopunuzda biraz ısınma sorunu yaşayabiliyorsunuz ama tabii ki %100 yaparsanız daha iyi FPS alırsınız. En düşük işlemci durumu da ben masa üstünde %100 alıyorum ki daha iyi FPS alabileyim bilgisayarda. Bu benim bilgisayarda daha iyi FPS almamı sağlıyor dostlar. İşlemciyi de bu şekilde yaptık. Nvidia'ya geçiyorsunuz abi. Nvidia denetim masasını açın. Nvidia'da ne yapıyoruz? FPS daha iyi alabilmek için hemen ona da bakalım. Buradan performansa getiriyorsunuz abi. Buradaki ayarı kaliteden performansa çekiyorsunuz. Nvidia'da ise AMD'de ise de yine ona göre AMD'nin ekran kartı ayarlarını açıp performans alabilirsiniz. Ayarların yönetilmesine gelelim abi buradan. Ayarların yönetilmesine geldik. Bakın burada doku süzme kaliteyi yüksek performans yapıyorsunuz. Bu önemli burada. Güç modu, yönetim modunda maksimum performansı tercih et yapın abi. Bu da önemli. Diğer ayarları şu şekilde ben yukarıdan aşağıya doğru indireyim. Siz buradan durdura durdura YouTube'daki videoda durdura durdura istediğinizi seçebilirsiniz. Görüyorsunuz bakın burada. Maksimum kare hızı falan ayarlamıyorsunuz. Bu FPS'inizi sabitleyebilir. Diğer şeyler mesela çoğu ben şeyi kapatmışım kapalıda. Tekrardan yukarı doğru kaydırıyorum. Buradan bakarak diğer ekran kartı ayarlarını da yapabilirsiniz. Aynı şekilde bilgisayarın hızını arttırma ile alakalı da yapılabilecek işlemler var. YouTube'da bulabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım CS2 hayırlı uğurlu olur. Güzel oyunlar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Gecenin bu saatinde sizler için videoyu hazırladım. Hoşça kalın. Bay bay efendim.